E, Rizespor Sumudica ile anlaştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi bence doğru bir seçim. Ben e, Sumudica'yı geçen sene tepki gösteren yorumculardan biriydim. Çünkü mesela Galatasaray maçında hiçbir iddiası olmadan Galatasaray şampiyonluğu kaybetmişti o maçta. Hani çok aşırı derecede bir sevinçleri gösterdi. Yani orada biraz böyle tavrının, tarzının biraz dışına çıktığı maçlar oldu. Oralarda tepki gösterdik ama futbol anlamında, e, futbol direktörlüğü anlamında, oyunsal format anlamında bence Türkiye'de çok önemli isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. Rizespor takımında da o sistemi oturtturabilir mi? O mesela üç üçlü sistem oynatıyor. Yani defansı üç kişi oynatıyor. Normalde bütün takımlarımız dört iki üç bir, dört bir dört bir, dört iki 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 gibi oynatıyorlar bazı teknik adamlar ama Sumudica bunu Türkiye'de başardı.
Hı hı.
Üçlü defans, beşli orta alan, tek santrafor ve tek santrafor arkasında bir oyuncu gibi. Yani böyle bir şey başardı. Gaziantep'te çok başarılı oldu bence. Yani o başarının en büyük paylarından biri bence Sumudica'nındır. Rizespor'da bu sistemi oturtması e, sezon bitene kadar çok zor olacaktır diye umut ediyorum ama önümüzdeki sene itibariyle Rizespor takımını göreceğiz hepimiz. Çok önemli bir yere sokabileceğini düşünüyorum ben Sumudica'nın.
Tavırlarına ne diyorsunuz?
Ha işte tavırları çok enteresan yani. Mesela mesela onu bilmiyordum.
Açıklamaları.
Ben o maçta mesela çok tepki göstermiştim Sumudica'ya. Ne oldu kardeşim? Şampiyon mu oldun ya Galatasaray? Çünkü bizim futbolda rakibe her zaman saygılı olmak durumundayız. Mesela biz şampiyon olmasak bile şampiyonluğa oynayan bir takımı mağlup ettiğimiz zaman böyle çok büyük bir sevinç gösterisinde bulunmamamız lazım. Çünkü bu karşıdaki rakibe saygıdır. Ama Sumudica'da ben bunu görünce sonradan da öğrendim. Adam haklıymış. Takımı ilk sekize sokarsa adamın primi varmış. İlk sekiz primi varmış. O yüzden seviniyormuş Sumudica. Yani böyle tarzları falan var. Enteresan tarzları var. Mesela İzmir'e Göztepe'ye maça geldi. Ben buna şahit oldum birebir. Ben de stadyumdaydım. Geldi insanlara baklava falan ikram ediyor. İki tepsi baklava getirmiş falan. Oradaki insanlara baklava falan getirdi. İşte orada seyircili oynanıyordu o zaman maç. Yani böyle atraksiyonlu bir adam olduğunu biliyorum yani. Görüyorum. Ve bu da hani biraz da renk getiriyor ya. Böyle bu tarz oyun, bu tarz teknik adamlara ihtiyacı var Türkiye'nin ya.